<laughs> Hala kokusu var kızımın. Allah'ım, ben buna nasıl dayanacağım? Sen sabır ver ya Rabbi.
Anne, keşke parka gitmeseydik.
Evet ama gittiniz oğlum.
Kendimi çok suçlu hissediyorum anne.
Öyle hissetme. Kardeşim bakkala gitmeseydi bu olay olmayacaktı. Kader.
Babama ne zaman haber vereceğiz anne?
Bilmiyorum oğlum. Arasa şimdi ne deriz? Asuman'la konuşacağım dese ne yaparız? İnşallah aramaz oğlum.
İnşallah anne.
<laughs> Kızım yavrum.
Ayşe, kızım.
Efendim baba.
Ayşe kızım, senden bir ricam var.
Buyur baba.
Sizin bahçede dört tane fidan var. Birini ben alacağım.
Al baba. Sen nasıl istersen.
Sağ ol kızım. Ben artık gideyim.
Baba dur gitme. Seni çok özledim ben.
Gitmem lazım kızım.
Baba. Babacığım. Baba gitme ne olur. Babacığım. Baba ne olur gitme. <laughs> Yavrum. Kızım. Asuman'ım. <laughs> Babasının haberi yok henüz. Biz numara bilmiyoruz. Onun aramasını bekliyoruz.
Bence söylemeyin. Gelince öğrensin. Yoksa oralarda perişan olur adamcağız.
Evet. Giderken Asuman'dan ayrılamamıştı. Sanki anlamıştı ona son kez sarıldığını.
Ee, şikayetinizi yaptınız mı?
Yaptık ama avukat tut dedi komiser.
Tutabildiniz mi peki?
Hayır. O kadar paramız yok. Ancak şahit bulabiliriz dedim.
Ya,
Baran'dan ve senden başka kazayı gören yok Rıza Bey. Lütfen mahkemede bize şahitlik edin.
etmek isterdim kızım ama ben tehdit altındayım. Yaşamak istiyorsan şahitlik yapmayacaksın dediler.
Yani?
Yanisi şu kızım. Ben şahitlik edemeyeceğim. Kusura bakma.
Ama Rıza Bey, Baran reşit olmadığı için şahitlik yapamıyor zaten. Siz de yapamazsanız hiç şahidimiz olmayacak.
Kızım, durumumu arz ettim. Elimden bir şey gelmez yavrum.
Kızımı kaybettim. Davayı da kaybedersem mahvolurum. Bu daha da kanatır yaramı.
Hadi gidelim kızım.
Rıza amca, keşke şahitlik yapsaydın. Belki o zaman o adam hapse girerdi.
Yapamadım oğlum. Annene izah ettim durumumu.
Onu Allah'a havale ediyorum Rıza Efendi. Boşuna dememişler. İnsanlar zulmeder, kader adalet eder diye.
Ne desen haklısın kızım. Ama mahkeme biteli neredeyse yarım saat oldu. Hadi gidelim artık.
Nereye giderim Rıza Efendi? Kızım kara toprağa girdi ama katil elini kolunu sallayarak gezecek. <laughs> Nereye giderim?
Ben kardeşimin intikamını alırım ondan.
Allah'a havale et. En hayırlısını o bilir. Hadi gidelim. Hadi.
Bunu almamı çok istemişti. Ama sadece iki defa giyebildi yavrum. <laughs> Bunu doğum gününde babası almıştı. Ne çok yakışırdı kızıma. <laughs> Asuman, kızım, sensizliğe alışamadık yavrum. Annesinin bir tanesi, babasının prensesi. Sana doyamadım ben. <laughs> Asuman, kızım, yavrum. <laughs>
Asuman, seni çok özledim kardeşim.
Asuman. <laughs> Canım kızım. Meleğim. Meleğim. <laughs>
Sen katilsin, katil.
Baran, sus oğlum.
Katil işte, katil.
Hanım, terbiye versene çocuğuna.
Terbiyesizlik etmiyor ki, gerçeği söylüyor. Mahkemede yalancı şahit sayesinde haklı çıkabilirsiniz. Ama Allah büyük.
O kadar üzüldüysen sahip çıksaydın çocuğuna. Yürü hadi yürü, çocuk etkilenecek şimdi.
Sokak ortasında hız yapan sendin. Yavrumu benden ayıran sendin. Bak, senin de bir kızın var. Nasıl bu kadar vicdansız olabiliyorsun?
Bana bak! Bağırıp durma sokağın ortasında.
Erdal.
Başkası olsa dilini tutamaz beddua ederdi. Ama ben etmiyorum.
Hadi.
Allah'a havale ediyorum seni.
Ya hadi yürü be yürü.
Sağ olasın kızım.
Hayırlı işler Rıza Efendi.
Bende bir emanetim var.
Neymiş?
Bilmiyorum. Bir koli. Yurt dışından gelmiş. İlmi göndermiş galiba. Kargo getirdi sabahleyin.
Tamam Rıza Efendi. Sen de namaza giderken şu valizi imama götürüver.
Tamam kızım tamam.
Hadi iyi günler.
Hadi iyi günler. Güle güle.
Eğer kardeşim ölmeseydi bu koli gelince çok sevinecektik değil mi anne?
Evet oğlum. Ama ne yapalım? Takdiri ilahi böyleymiş.
Açacak mıyız yine de?
Açalım tabii. Spor ayakkabılarını merak etmiyor musun?
Ediyorum ama...
O zaman açalım. Bu spor ayakkabı galiba. Bu da...
Anne. Bak çok güzel değil mi?
Evet oğlum.
Onu da açalım mı?
Açalım bakalım. O göremedi ama biz görelim. Ayıcıklı çanta nasıl oluyormuş bakalım.
Tam Asuman'ın istediğinden.
Asuman, çantam burada bebeğim. Sen neredesin?
Bence babam arıyor.
Ben, ben bu şekilde konuşamam.
Ben de konuşamam.
Ama, ama bu sefer de konuşmazsak hepten şüphelenir baban. Allah'ım, sen yardım et bana. Efendim.
Ayşe.
Efendim Hilmi.
Şükür kavuşturana.
Evet.
Aslında daha geç arayacaktım ama Asuman uyur diye şimdi aradım.
Ama yine geç kaldın. Asuman uyudu.
Peki kargo geldi mi? Hediyesini beğendi mi?
Beğendi, beğendi. Ben, ben Baran'ı veriyorum Hilmi.
Ayşe? Ne oldu? Niye sesin değişti birden?
Ee, şey, rahatsızım biraz ondan.
Tamam, geçmiş olsun. Ver bakalım Baran'ı.
Sakın bir açık verme.
Baba.
Oğlum, nasılsın?
İyiyim. Ayakkabılar için teşekkür ederim.
Rica ederim oğlum. Kardeşin nasıl?
Şey... İyi.
Baran oğlum, neyiniz var sizin?
Hayır.
Kardeşim. Kardeşim öldü baba. Onu araba çarptı.
Ne? Asuman.
Hilmi, yeter artık, taksi bekliyor.
Tamam canım.
Ayıcıklı sırt çantamı unutma baba, tamam mı?
Unutmam kızım. Sen babaya bir kez daha sarıl bakalım. Kocaman sarıl.
Çanta için seviniyorum ama seni özleyeceğim için de üzülüyorum baba.
Ben de kızım. Allah'ım ben nasıl dayanırım buna? Bana sabır ver Allah'ım.
Allah'ım, sen görüyorsun halimizi. Sen her şeyi görüp bilensin. Bize bunu yapanları sana havale ediyorum ya Rabbi.
Babam geri mi gelecek anne?
Gelmez oğlum. O kardeşine üzüntüsünden öyle dedi. Hadi çabuk ol oğlum.
Tamam anne. Nasıl? Ayakkabılarım yakışmış mı?
Çok yakışmış hem de. Arabalara dikkat et gidip gelirken.
Tamam.
Ay. Hala akıllanmamış. Çarpacak çocuk arıyor.
Ya ne demek taksitle aldım Yeşim? Ben parayı kolay mı kazanıyorum kızım?
Ben onu keyfimden mi aldım? Gizem'in ihtiyacı vardı, aldım. Her şeyi sana mı soracağım?
Evet soracaksın. Sen annesiysen ben de babasıyım, soracaksın tabii.
Tamam, hemen geri veriyorum. Sen de rahatlarsın.
Vereceksin tabii.
Gizem!
Allah Allah!
Gizem!
İyi vallahi ha. Hem har vurup harman savur hem de zeytinyağı gibi su üstüne çık. Ama çok pişman olacaksın Yeşim, çok. Gizem!
<laughs> Yavrum! Yavrum! Uyan! Uyan yavrum!
O kadar üzüldüysen sahip çıksaydın çocuğuna. Yürü hadi yürü, çocuk etkilenecek şimdi.
Sokak ortasında hız yapan sendin. Yavrumu benden ayıran sendin. Bak senin de bir kızın var. Nasıl bu kadar vicdansız olabiliyorsun?
Bana bak! Bağırıp durma sokağın ortasında.
Erdal.
Başkası olsa dilini tutamaz beddua ederdi. Ama ben etmiyorum. Allah'a havale ediyorum seni.
<laughs> Yavrum! <laughs> Kızım! Kızım! Yavrum! Yavrum! Yavrum uyan! Uyan yavrum! Kızım!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.